Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir akım deneyeceğim. Ben bu akımı hiç denememiştim. Salatalığı tuza bat ay tuz diyorum. Şekere batırarak yiyorlar. Ee, ve tadı karpuza benziyor. Öyle diyorlar yani. Ben hiç denememiştim bu akımı. Biber akımını denemiştim. Yani biber cips labne akımını denemiştim iki kez. Birini kendim evde denedim. Birini arkadaşım kankamla denedim. İnci ile beraber denemiştik. Ee, Elif İnci ile beraber. Ee, o akımın videosunu çekeceğim. Ee, videosunu çekmemiştim. Kendim denedim ama. Şimdi ben bunu yıkayıp katır kutur yiyeceğim şekerle. İlk önce yıkamam gerekiyor. Evet, ilk önce yıkıyorum. Hmm. Hmm. Karpuza benzemiyor. Ama mükemmel. Çok şekerli yerseniz güzel olmuyor ama.